Merhabalar arkadaşlar. Okul öncesinde alan eğitiminde fen bilimleri eğitimi ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, okul öncesinde fen eğitimi dediğimizde bu dersimizin içeriğinde beş farklı türde bilgimiz gelecek. Bunlar olgular, kavramlar, ilkeler, doğa kanunları ve kuramlar öncelikle. Bir öğretmen arkadaşımızın neyin olgu, neyin kavram, neyin kuram, neyin doğa kanunu olduğunu bilmesi gerekiyor. Arkadaşlar, sizin de tabloda gördüğünüz gibi doğal olayların tamamına birden biz olgu deriz. Örneğin yağmurun yağması, suyun kaynaması, ısınması ya da hava sıcaklığı düştüğünde donma olayının meydana gelmesi, bunlar birer olgudur. Kısacası doğal olayların tamamına biz olgu deriz. Doğadaki olgular sürekli bir değişim ve gelişim içerisinde ve bunlar gözlemlenebilir. Aralarında ilişki de söz konusudur. Arkadaşlar, bu doğa olayları diye tanımladığımız olguların içerisinde kavramlar vardır. Kavramlar birbirine yakın ve benzer ilişkileri içeren olay, düşünce ve gözlemler sonucunda vardığımız genellemelerdir. Duyularla algılanan ve zihnimizde tasarlanan nesneyi, varlığı, olayı gösteren, yani zihnimizde somutlaştıran kavramdır arkadaşlar. Nesnelerin oluş tarzını ifade eden kavramlara biz soyut kavramlar deriz. Arkadaşlar, tekrar edeyim. Varlıklarla ilgili kavramlar, daha çok nesnelerle ilgili kavramlar somuttur. Bunların oluş tarzını ifade eden kavramlar da soyuttur. Örneğin insan somutken tabloda gördüğünüz gibi insanlık davranışı soyut. Arkadaşlar, ak somut iken aklık yani beyazlık soyut. Yiğit somut iken yiğitlik soyut arkadaşlar. Bunun gibi varlık ya da nesne ile ilgili kavramlara somut, bunlarla ilgili ilişkileri ve oluş tarzını gösterenlere de soyut kavramlar deriz. İlkeler ise arkadaşlar kavramların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan genellemelerdir. Doğa kanunları ise arkadaşlar bu ilkelerin değişmez arkadaşlar, aksi ispatlanmamış ilkelerin bir araya gelmesiyle de doğa kanunları meydana çıkar. Biz doğa kanunlarını daha çok değişmez gerçekler olarak tanımlarız. Örneğin arkadaşlar su yüz santigrat derecede kaynar. Bu bir doğa kanunudur.
Su yüz santigrat derecede kaynar. Bir doğa kanunudur. Yine örneğimize geri dönecek olursak su yüz santigrat derecede kaynarın içerisinde su, yüz, santigrat, derece, kaynama gibi arkadaşlar. Bunlar da kavramlardır. Arkadaşlar suyun yüz santigrat derecede kaynaması bir ilke. Aynı zamanda bu uzun süre gözlemlendikten ve değişmez bir gerçek olarak kabul edildikten sonra da doğa kanunu adını almaktadır. Kuramlar, diğer adıyla teoriler ise arkadaşlar geliştirilen ilkelerin, doğa kanunlarının ve kuramsal yapıların gözlemlenen olayların tamamını açıklamaya yetmediğinde zihinsel yaratıcılıkla ortaya kuramlar ve teoriler konulur. Bir olgunun sürekli olarak doğrulanmış gözlem ve deneyler baz alınarak yapılan açıklamasına biz kuram yani teori diyoruz. Doğa kanunu ile kuram arasındaki farkı incelediğimizde doğa kanunu bilimsel bir gerçektir arkadaşlar. Yani gözlemlenen doğal bir olaydır. Örneğin yer çekiminin gerçekleşmesi gibi. Bu doğa kanunudur. Bilimsel kuram ise, yani diğer adıyla teori ise bu doğa kanununu birisi alıyor ve bu olayın nasıl gerçekleştiğini formülleştiriyor. Bu adama da biz Isaac Newton diyoruz arkadaşlar. Bilimsel kanun yani bilimsel teori bu doğa olayının matematiksel olarak tarif edilmesine ve formülize edilmesine de doğa kanunu, pardon kuram yani bilimsel kanun deriz arkadaşlar. Örneğini tabloda görüyorsunuz. Arkadaşlar önce olgular ortaya çıkıyor. Sonra kavramlar, sonra ilkeler yani genellemeler. Sonra bu ilkelerin bir araya gelmesiyle doğa kanunları oluşuyor. Sonra bu doğa kanunu birisi alıyor, inceliyor, nasıl gerçekleştiğini ortaya koyuyor, formülize ediyor. Arkadaşlar artık bu bilimsel bir kuram ve teori haline dönüşmüş oluyor. Arkadaşlar, fen eğitiminin okul öncesindeki temel amaçlarını incelediğimizde yaşanılan dünyada çocuğun temel yaşam becerileri kazanmasını amaçlamaktayız biz. Erken çocukluk döneminde fen eğitiminin amacı yaşadığımız dünyada, çevremizde ve hayatımızda temel yaşam becerilerini çocuğa kazandırmaya çalışmaktır. Her çocuğun doğuştan gelen bir merakı var ve bu merakı tetiklemek, geliştirmek, bunu devam ettirmek ve bunu bir keşif aracı olarak kullanmak fen eğitiminin temel amacı arasındadır. Artı çocuklarımızın yaşadığı dünyayı, çevreyi keşfetmesini, problem çözmesini ve karar vermesini sağlayabilmek yine fen eğitiminin temel amaçları içerisinde kabul edilebilir. Her çocuk arkadaşlar doğal çevre hakkında bilgi edinmeyi ister. Çocukların doğal çevre hakkında bilgi edinmesini sağlamak da okul öncesinde fen eğitiminin temel amaçları arasında kabul edilebilir. Arkadaşlar, Ee, okul öncesinde fen eğitiminde fen çalışmalarını üç başlık altında gruplayabiliriz. Plan, planlı fen etkinlikleri, plansız fen etkinlikleri ve spontan, doğaçlama, kendiliğinden gelişen fen etkinlikleri olarak gruplayabiliriz. Planlı fen etkinlikleri öğretmenin dersin planını yaptıktan, materyalleri hazırladıktan sonra etkinliği çocuklara sunup çocukların etkinliği mümkün e, mertebe keşfederek yapmaları için destek olması, buna biz planlı fen etkinlikleri deriz. Örneğin pişirme etkinlikleri, hayvan besleme, arkadaşlar erime, donma gibi etkinlikler öğretmen tarafından planlanmış ise planlı fen etkinlikleri olarak isimlendirilir. Plansız fen etkinlikleri ise öğretmen sınıf içerisinde veya sınıf dışında fen köşesi hazırlamış, çocukların kullanımına açmış. Çocuklar da bu fen köşesini kullanırken ilgi duyacakları malzeme ve materyalleri öğretmen ve çocuklar bu köşeye yerleştirmişler. Serbest zaman süresi içerisinde çocuk malzemeyi seçer, inceler, öğrenir, onu keşfetmeye çalışır arkadaşlar. Buna da biz plansız fen etkinlikleri deriz. Serbest zaman süre içerisinde. Arkadaşlar örnek vermem gerekirse plansız fen etkinliklerine doğal malzemeleri çocuğun büyüteçle incelemesi ve çeşitli nesneleri ölçmeye çalışması plansız fen etkinliği olarak nitelendirilebilir. Spontan fen etkinliği ise anlık, sürpriz bir şekilde meydana gelen ve çocukların o an ilgisini çeken bir takım olaylarla yeri ve zamanı gelmişken fen etkinliklerinin çocuklar tarafından gerçekleştirilmesini içerir. Örneğin aniden başlayan sağanak yağışın ardından çocuklarla çevre gezisine çıkarak çocukların toprağın kokusunu almalarını, toprağın ne hale geldiğini incelemelerini, topraktan çıkan solucan ve mantarların, yağmur sonrasında gerçekleşen olayların çocuklar tarafından hissedilmesini sağlamak spontan fen etkinlikleri içerisinde yer alabilir. Arkadaşlar çocuklar feni üç farklı deneyimle edinirler fen eğitimini. Bunlar doğal deneyimler, informal öğrenme deneyimleri ve yapılandırılmış öğrenme deneyimleridir. Küçük çocukların gözlemleri nesnelerle ve varlıklarla ilgili detaylardan çok arkadaşlar nesne ya da varlığın genel bütünü ile ilgilidir. Detaylardan daha çok bütünle ilgili. Genellikle arkadaşlar gözlem esnasında çocuklar birbirine benzeyen yönlerden daha çok farklılıklar üzerine odaklanırlar.
Arkadaşlar, doğal deneyimler, biz bunlara natürel uygulamalar da deriz. Çocuklar kendi deneyimlerini kullanma ve bilgileri bilgi toplamak amacıyla en çok bu yöntemi tercih ederler. Günlük etkinlikler içerisinde arkadaşlar çocukların davranışları doğal deneyimlerdir. Bu deneyimler özellikle sensori motor, yani duyu motor dönem boyunca çocukların temel öğrenme yapısıdır arkadaşlar. Doğal deneyimlere biz aynı zamanda arkadaşlar otantik deneyimler de deriz. Yetişkin biri olarak anne babaların ve öğretmenlerin görevi çocukların zengin ve ilginç doğal deneyimler geçirebilecekleri bir çevre sunmaktır arkadaşlar. Öğretmen özellikle doğal deneyimlerle ilgili olarak çocukların hepsine çeşitli durumlarla ilgili deneme, tahmin etme, yanılma, gözlem yapma, soru sorma, problem çözme, araştırma ve inceleme fırsatı vererek çocukların doğal deneyimler yoluyla kendi kendilerine öğrenmelerini sağlayabilir. İnformal öğrenme deneyimi, bunun üzerinde daha çok Vygotsky durur arkadaşlar. Çocuk doğal deneyimler yaşarken bir taraftan da arkadaşlar informal öğrenme deneyimleri de geçirebilir. İnformal öğrenme deneyimleri plansız ve kendiliğinden ortaya çıkan deneyimlerdir. Örneğin çocuğun bahçede oynarken bir salyangoza denk gelmesi ve onun hareketlerinin gözlemlenmesi informal öğrenme deneyimidir. Yapılandırılmış öğrenme deneyi ise arkadaşlar pek çok değişik öğrenme yönteminin kullanıldığı ve önceden planlanmış olan etkinliklerdir. Öğretmenler işte büyük grup çalışmalarıyla, bireysel çalışmalarla, sınıf çalışmalarıyla, büyük grup çalışmalarıyla öğrencilerin yapılandırılmış etkinlikler yoluyla öğrenmelerini sağlayabilir arkadaşlar. Yapılandırılmış öğrenme deneyimleri arkadaşlar önceden planlandığı için az önce görmüş olduğumuz planlı etkinlikler kapsamında değerlendirilebilir. Arkadaşlar, fen eğitiminde planlama yaparken dört aşamayı dikkate almamız gerekiyor. Bu dört aşama keşif ve araştırma aşaması, açıklama aşaması, genişletme, derinle, derinleştirme ve değerlendirme aşaması. Arkadaşlar hepiniz anlamışsınızdır. Şu anda e, mevcut öğretim programlarında biz yapılandırmacı öğrenme sistemini kullanmaktayız. Yapılandırmacı öğrenme sistemi de derslerde biliyorsunuz beş E modelini kullanıyor. beş E modelinin dördünü burada görmemiz mümkün. Birinci basamak yani keşif ve araştırma basamağında çocuk merkezli etkinlikler yer almalı. İkinci basamakta arkadaşlar bu basamak öğretmen merkezli olup öğretmenler çocukların daha çok bilimsel olarak Neler anladıklarını ifade edebilmeli. Öğretmen onların konuyu anlamalarına yardımcı olmak amacıyla sorular yöneltmeli ve bunların cevaplarını bulmaya çalışmalıdır. Genişletmede ve derinleştirmede ise çocuklar etkinlikler sırasında ya da deneyimlerde öğrendiklerini aynı zamanda düşünmeli ve bunları nerelere transfer edebileceklerini de ee, arkadaşlar ortaya koymalıdır. Değerlendirme ve uygulama basamağı olarak da ifade edebiliriz. Çocukların öğrendiklerini, performanslarını e, ve çıktılarını ortaya koydukları ve nelerin olduğunu belirlediğimiz aşamadır bu. Yani beş E modelinin dördünü burada görmüş oluyoruz. Okul öncesi dönemde fen eğitiminin amacı çocukların bilimsel düşünme becerisinin kazanmış olmasıdır. Arkadaşlar bunu da biz üçe ayırıyoruz. Temel bilimsel düşünme becerileri, orta düzeyde bilimsel düşünme becerileri ve ileri düzeyde bilimsel düşünme becerileri. Arkadaşlar bilimsel düşünme becerilerinin en temeli gözlemdir. Temel düşünme becerilerini sırasıyla tabloda da gördüğünüz gibi gözlem, karşılaştırma, sınıflandırma, ölçme ve kaydetme ve iletişim kurma olarak. Orta düşünme becerilerini arkadaşlar, bilimsel düşünme becerilerini sonuç çıkarma ve tahmin etme olarak, ileri düzey düşünme becerilerinde hipotez kurma ve hipotezi test etme, değişkenleri tanımlama ve kontrol etme olarak e, sınıflayıp gruplayabiliriz. Arkadaşlar gözlem becerisi üç şeyi içerisine alır. Önce varlıkların benzerlik ve farklılıklarını ortaya koyabilmeyi, sonra gözlem için gerekli araç gereci seçme ve kullanabilmeyi, örneğin uzakları gözlemleyebilmek için dürbün, daha da uzakları gözlemleyebilmek için arkadaşlar teleskop, bunun gibi gözlem için gerekli aracı seçmek ve bunu kullanabilmek. Bir de gözlem sonuçlarını not almak, bunları değerlendirmek ve eldeki diğer verilerle karşılaştırabilmek ve ayırabilmek arkadaşlar. Bunlar gözlem becerisinin üç adımıdır. Çocuklar gözlem becerisini üç basamakta ortaya koyarlar. Önce çocuklar nesneleri gözlemler arkadaşlar. Sonra çocuklar olayları gözlemlemeyi öğrenirler. Sonra da çocuklar olaylarla bu olayların ilişkileri üzerinde yoğunlaşarak gözlem yaparlar. Tekrar ediyorum, önce nesneleri, sonra olayları, sonra da olaylar arasındaki ilişkileri gözlemleyerek gözlem yeteneğini üç basamakta geliştirmiş oluruz. Arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Bilim olayları sorgulamakla başlıyor. Gözlemlerle beraber sorgulama ve merakla da gelişiyor. Dolayısıyla çocuklarda gözlem yeteneğinin gelişmiş olması beraberinde arkadaşlar merak duygusunu da geliştirecektir.
Öğretmen öğrencilere, çocuklara yani gözlem sırasında e, beş duyumuzu kullanarak elmayı gözlemleyebilir miyiz? İşte tatmak, koklamak arkadaşlar, e, sertliğini, yumuşaklığını kontrol etmek. Sonra gözlem yaparken, bu olayı gözlemlerken hangi duyu organını ya da organlarını kullandın? Sence bu varlığın ya da olayın ya da bu nesnenin en göze çarpan dikkat çekici özelliği nedir arkadaşlar? Sonra çocuklara bunu suya koyduğumuzda ya da bunu havaya attığımızda ya da bunu yere düşürdüğümüzde neler oldu bunu sormak arkadaşlar. Sonra bunun yüzünde kaç tane e, işte kabartı var, bunları hissettin mi diye sormak çocukların gözlem ve düşünme becerilerinin gelişmesini sağlayan sorular olacak. Arkadaşlar fen bilgisinde aynı matematikte olduğu gibi gelişmesini amaçladığımız becerilerden biri de sınıflandırma becerisidir. Sınıflandırma bilimin temelini oluşturan becerilerden birisidir arkadaşlar. Sınıflandırma becerisi özellikle çocuğun öğrenmiş olduğu bilgilerin organize edilmesi ve düzenlenmesinde de önemli bir yoldur. Nesneleri, olayları, varlıkları ve bunların temsil ettiği bilgileri benzer ya da farklı olma özelliklerine göre gruplama, sınıflandırma becerisidir arkadaşlar. Özellikle sınıflandırma ileride karşımıza sıklıkla çıkacak olan kavram oluşturma becerisinde önemlidir. Çünkü arkadaşlar kavramlar varlıkların genel ve ortak adıdır. Kavramlar varlıkların genel ve ortak adı. Çocuk sınıflandırma becerisi gelişmiş ise kavram becerisi, kavram öğrenme becerisi de bu oranda daha kolay yerleşecektir arkadaşlar. Okul öncesi dönemde çocukların sınıflama becerilerini geliştirebilmek için daha çok ikili, üçlü gibi çoklu uygulamaları içeren etkinliklere bol miktarda yer verilmelidir arkadaşlar. Farklı nesneler farklı özelliklerine göre gruplanmalı ya da arkadaşlar ayrılarak çocukların sınıflama becerisi geliştirilmeli. Çocukların sınıflama yapabilmesi için öncelikle gözlem becerisinin gelişmiş olmasını da e, sağlamalıyız arkadaşlar. Sınıflama planlanırken çocukların gelişim özelliklerine, yaşlarına, eğer farklı yaş gruplarına hitap ediyorsak arkadaşlar dikkat etmeliyiz. İşlem öncesi dönemde çocuklar aynı cismi birden fazla özelliğine göre tanımlama, sınıflama ve gruplama yeteneğine sahip değildir. Bu nedenle arkadaşlar çocuklardan varlıkların sınıflanmasını ve gruplanmasını istediğimizde tek bir özellik açısından sınıflamalarını ve gruplamalarını istemeliyiz.
Arkadaşlar, nesneleri özelliklerine göre sınıflandırabilme becerisi çocuklarda aynı zamanda esnek düşünme becerisini de kazandıracaktır. Arkadaşlar, fen eğitiminde diğer bir çocuklarımızın kazanmasını beklediğimiz becerimiz de değerlendirme becerisi. Sınıflama süreci sırasında çocuğun kendi düşüncelerini keşfedebilmesi için önemlidir bu değerlendirme becerisi. Neden nesneleri bu şekilde sınıflandırdıklarını çocuklara sorarak değerlendirmesiyle ilgili bilgi elde edebiliriz. Arkadaşlar, çocuklardan beklediğimiz diğer bir beceri tahmin becerisi. E, tahmin geleceğe yönelik olarak yapılan bir beceridir arkadaşlar. Bilimsel araştırmada biliyorsunuz sürekli olarak tahminde bulunma işlemi üst üste gerçekleştirilir. Deney öncesi çocuklara eğer şöyle olursa sonrasında neler olurdu gibi çocukların ileriyi düşünebilmelerine yönelik tahminlerde bulunmasını isteyebiliriz. Çocukların yaptıkları tahminleri nedenleriyle beraber ifade etmelerini sağlayabiliriz. Neden böyle düşünüyorsun gibi. Arkadaşlar, ölçme işlemi cisimlerin, varlıkların, olgu ve olayların gözlemlenmiş özelliklerinin yine uygun araçlar kullanılarak belli bir birim cinsinden nicel olarak ifade edilmesine verilen isimdir. Arkadaşlar, ölçme yapabilmesi için çocuğun önce gözlem yapması, sonra bir sonuca ulaşması, sonra bunu sayısal olarak, nicel olarak ifade etmesi gerekmektedir. Okul öncesi dönemde ölçme işlemleri daha çok karşılaştırma ve sıralama becerisinin gelişmesiyle ilgilidir. Yani çocuktan önce bir karşılaştırma, sonra da sıralama yapmasını istiyoruz. Okul öncesinin temel ölçme becerisi bu ikisidir arkadaşlar. Okul öncesi dönemde çocuklar ölçmeye ilişkin arkadaşlar karşılaştırma yaparken daha çok standart olmayan birimleri kullanmalıdırlar. Örneğin çocuklardan defterlerinin boyunu ya da sıranın boyunu, enini, masanın enini, yüksekliğini kalemle ölçmeyi istemek gibi arkadaşlar. Bunlara bir standart olmayan birimler diyoruz. Ölçme okul öncesi için zor ve önemli bir beceri, bol miktarda tekrar yapılarak geliştirilmesi gerekmektedir. Ölçme işlemi çocuğun aynı zamanda karşılaştırma, kıyaslama yapma becerisi ve sayma becerisini de içerisine almaktadır. Çocuklar henüz sayıları sembolik olarak, rakamsal olarak ifade edemedikleri için arkadaşlar bunları niteliksel olarak ölçebilmektedirler. Yani çocuk sıranın yüksekliğinin beş kalem ettiğini söyleyecektir sadece. Nitel ölçümlerde çocuklar yakınlık, uzaklık, ağırlık, hafiflik gibi kavramları kullanarak nitel tanımlamalarda bulunurlar arkadaşlar.
Çocuklarda bu dönemde nicel tanımlama işlemi gelişmemiştir. Çünkü rakamları ve sayıları kullanamamaktadırlar biliyorsunuz. Sonuç çıkarma ya da diğer adıyla çıkarımda bulunma ya da çıkarsama yapma diye ifade ettiğimiz bir diğer fen becerisi daha var arkadaşlar. Öğrencinin, çocuğumuzun gözlemlediği olay ve nesneler arasındaki ilişkiyi ortaya koymasına biz çıkarsama yapma ya da sonuç çıkarma diye tanımlayabiliriz. Arkadaşlar bazen tahmin ile sonuç çıkarma birbiriyle karşılaştırıl, yani karıştırılmakta. Tahmin geleceğe yöneliktir. Sonuç çıkarma ise şu an elimizde bulunan verilere dayalı olarak yapılır. Çıkarımda bulunmak için arkadaşlar bütün bilgilerin elimizde bulunması gerekiyor. Çıkarımda bulunmak için gerekli ve gereksiz bilgilerin de ayrılmış olması gerekiyor. Aynı zamanda çıkarımda bulunulan bilgi güvenilir ve mantıklı bilgidir arkadaşlar. Tahminin ise böyle bir özelliği yoktur. Uygun durumlarda çocukların çıkarımda bulunmalarını isteyebiliriz arkadaşlar. Bilimsel süreç becerileri fen eğitimi için önemlidir. Arkadaşlar bilimsel süreç becerilerini biz üçe ayırarak inceleriz. Bunlar temel süreçler, nedensel süreçler ve deneysel süreçler olmak üzere. Temel süreçler tabloda da sizin de gördüğünüz gibi gözlem yapma, ölçme yapma, sınıflama yapma, elde edilen verileri kaydetme, sayı ve uzay iş ilişkileri. Nedensel süreçler tahmin etme, değişkenleri kontrol etme, verileri yorumlama ve sonuç çıkarma. Deneysel süreçler ise hipotez oluşturma, verileri kullanma, karar verme, değişkenleri ortaya koyma ve kontrol etme, deney yapma arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bununla ilgili olarak fen eğitimi kapsamında karşımıza e, fen eğitiminde becerilerle, bilimsel süreç becerileriyle ilgili soru çıkması muhtemeldir. Arkadaşlar bilimsel süreç becerilerinde öğretmen ne yapmalı? Mümkün ise çocuklara e, ilgi çekici, odak noktası sağlayabilecek olan konular seçmeli ki çocukların merakını tetikleyip arkadaşlar keşif duygularını harekete geçirelim. Çocukların araştırma ve öğrenmelerini sürekli olarak destekleyici ortamlar sağlamaya çalışalım. Çocuklara araştırma için yeterli zamanı vermeye dikkat edelim arkadaşlar. Çocukların soru sormaya ve düşünmeye teşvik etmeleri arkadaşlar bir de öğrendiklerini derinleştirmeye çalışmalıyız. Şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Soru sormak ve düşünmeye teşvik etmek çocukların öğrendiklerini genişletmelerine yarar. Her zaman aklınızda olsun. Bir çocuğun öğrenmeye en hazır ve en açık olduğu zaman en çok soru sorduğu ve merak ettiği zamandır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde fen eğitiminde kaldığımız yerden devam etmek üzere hepinize iyi günler diliyorum.